Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, özel karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, paylaştığım videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.